Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçer'di. <clears throat> Yine klasik bir sakal tıraşıyla karşınızdayım. Bu sakal tıraşı da bir e, jiletli ustura denemesi olacak. Tabii ben e, usturayı aldım. Hani denemek için bir sakal tıraşı yapayım dedim. Derken bir anda ani bir karar değişikliğiyle bir de hani videosunu çekeyim dedim. Şöyle şu kısmı da temizledik bir güzel. Evet, güzel de bir köpürtmemiz oldu. Yüzümde bir buçuk günlük bir sakal var. Çünkü hani biz sakal uzatamıyoruz. Çalışma şeklimiz itibariyle, ama buna karşılık ben çok da takmıyorum açıkçası, çünkü sonuçta ustura bu. Bir buçuk günlük sakal da on bir buçuk günlük sakal da aynı muameleyi yapar. Yüzümüzü güzelce bir köpürttük. <clears throat> Şimdi e, burada gördüğünüz Trina marka bir jiletli ustura. E, şu alt tarafından itiliyor. Dikkat ederseniz bu şekilde yani jileti çıkıyor. Şu şekilde uçları kırılmış vaziyette jilet.
Şuradaki dişleri var. Dişleri oturtuyorsunuz. Şu e, tırnaklardan. Şuradaki e, bakın dikkat edin, nokta şeklinde. Buradan dıştan vurulmuş hatta. E, bu taraftan da uç yaratılmış. Bunu buradan böyle koyuyoruz. Şu mumunu bir sileyim. Şuradaki şu noktalara bakın şöyle koyup oturtuyorum. Jilet şu noktaların arasında kalacak ve şuradaki bu çıkıntılar işte e, bu jiletin içindeki şu boşluklar var ya altındaki. Bunlara girecek. Sabitlemesi o şekilde yapılıyor. Bu şekilde oturttuğumuz jileti şöyle şuradan sürüyoruz. Şöyle tahta bir kısmını hafiften hizasında bulup yerine oturtuyoruz. Bakalım. Bir daha deneyelim. Ve bizim yerli açıkçası hani berber usturaları kadar hani yerleştirmesi açıkçası çok böyle pratik gelmedi aslında bana. Ama sıkıntı da değil. Normalde şunu kullanıyordum. Ben bizim berber usturalarımız çok incedir. Dikkat edin bakın bu Trina. E aslında şu konseptin pek çoğu buna çok benziyor. Böyle kalın bedenli. Dikkat edin berber usturasıyla aradaki farkı. Hani bunda hani bazen elimizin içinde sağ sol yapabiliyordu. Ama bunda bir jiletli ustura gibi hani kalın bedenli bir jiletli ustura yapılmış. Hemen son olarak şöyle bir dolanalım.
Çünkü yüzde köpüğün kuruması da iyi değil. Tıraş konforunu doğrudan etkiliyor. Artık başlayalım. Bir de jiletli ustura olduğu için açıkçası çok böyle hani üzerinde ne bileyim durmaya da yanlış gördüm. Ama neden olmasın, hani jiletli usturanın da e, fiyat maliyet olarak muhakkak meraklıları var diyerek hani bunu da bir çekeyim dedim, öyle bir şey işte. Ama hemen sınırlarımızı belirleyelim. Şimdi şöyle yirmi otuz derece arası bir açıyla kibarca indiriyorum. Şimdi e, ele biraz daha güzel hani oturduğunu söyleyebilirim. Şöyle kibarca indiriyorum. Vallahi kayması güzel aslında. Tabii jiletli ustura tıraşı olarak tabii hani çelik ustura tıraşına göre biraz daha hızlı bir sakal tıraşı imkanı. Şimdi el değiştirip, şimdi el değiştirmesi de hızlı ve rahat oldu. Evet.
Gene sol kol. Bir dakika. Konuşmayalım. Evet. Ya bazen konuşuyorum böyle sakal tıraşında. Yani usturayı da rahat kullandığım için sonra ufak tefek kesikler oluyor. Dikkat ederseniz gayet de hemen hızlı bir sakal tıraşı oldu. Zaten jiletli makinaların da sakal tıraşları hızlıdır. Hani usturaya göre ama. Bir dakika. Şimdi en sıkıntılı yer dudak çevresi, dudak altı. Evet, elde duruşu çok güzel. Şurada mesela iki tane katlanma var. Bir dünya eski sivilce izi var. Çocukluk yıllarının, gençlik yılları kalınlığın hani böyle hatalı sivilce mücadeleleri. Şu kızın bu yüzden çok kanar. Ama ustura tıraşından nispeten tabii daha rahat ediyorum. Hani elime usturanın gelişi de hakikaten çok güzel oturdu. Evet. Şu jiletin alt açısı hoşuma gitmedi gerçi ama bir zorlasam şöyle kapının kenarına. Evet. Gerçekten hızlı ve konforlu bir tıraş imkanı sağladı. Bence tutuşu bizim yerli berber usturalarına göre daha güzel.
Çelik ustura bedeni gibi kalın bir beden yapılmış. Başında da söylediğim gibi hani bunun tutuşta bir avantajı var. Şurada işte o dediğim sivilce izleri. Keskin jilet tam üzerinden geçtiği zaman o şekil bozukluklarını şuradan minik bazı kanatmalar yapıyor. Da normal. Kaldı ki bugün de gece mesaisine gideceğiz. Evet. Şık ve evet güzel. Konforlu bir sakal tıraşı imkanı yarattı. Ee, bunun fiyatı otuz beş lira diye hatırlıyorum. Hadi diyelim şu anda kırk lira olsun. Evet, jiletli usturayla gayet hızlı bir sakal tıraşı. Bu sefer jiletimiz permaşarp. Elimdeki permaşarpları eritiyorum o açıdan. Derbi ustaya standartize olacağım. Çünkü Derbi ustanın ağız parlatması hani e, permaşarptan düzgün, bu anlamda gayet konforlu sakal tıraşları imkanı yaratıyor. Çünkü ağzında çapak çok az, cilt tahrişi daha az. Permaşarp daha keskin denir fakat e, permaşarpın ağzı Derbi usta ağzı kadar düzgün değil. Ağız parlatması iyi değil. Evet, ikinci kata hemen varıyoruz.
Sol el. Az biraz daha ağır olsa aynen çelik ustura gibi çalışacak. Çok kötü. Şimdi bir yandan da işe geç kalma, hani böyle şeyi bir an böyle sardı içimi. Hızlanıyoruz. Bu ustura elimi de güzel hızlandırdı. Ya bu Trina'nın benzeri daha başka modellerde var. Şimdi eminim ki sizlere aynı keyfi, aynı konforu onlar da yaşatacaktır tabii. Şurada bir şekil bozukluğu yani abi ciddi ama. Ah ulan gençlik yıllarımız. Biraz sert indi burası. Bir de kameranın etrafından dans etmek zorunda kalıyorum. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan da acele ediyorum. Acele işe de şeytan karışıyor. Evet.
Altı. Evet. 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 Ellerimizi hızlandıralım. Nereye bir işe gideceğiz. Hemen. Şimdi cilt çapımı alıyorum. Tabii bir miktar sızladı. İkinci katı hızlı vurunca tabii bir miktar tahriş yarattı. Ama anlamda ustura tıraşı ve tıraş bıçaklı tıraşlar aslında biraz daha böyle hani zaman istiyor. Bu anlamda öyle hemen yapılan sakal tıraşlar değil aslında. Ama bunun hızlı tıraşını da beğendim. Tabii hemen geçti. Hani önemli bir şey yok.
Gayet güzel oldu. Sinek kaydısı da güzel oldu. Evet, elde duruşu güzel bir ustura. Rahat. İyi oturuyor. Verdiği his güzel. Ah, apşak. Öyle çok ufak tefek kanamaları zaten şat durdurur. Hemen şöyle yıkayalım, duruyorum. Evet dostlar, çeşitli markalar adı altında bu Trina'ya çok benzeyen hani başka bazı jiletli usturaları rahatlıkla tedarik edebilirsiniz. İnanıyorum ki hepsi de aynı şekilde elinizde aynı hissi verecektir. Vallahi gayet başarılı bulduğumu söyleyebilirim size. Evet. Gayet hızlı da aldık, ona rağmen kızarıklık falan da yok. Evet dostlar, şimdi nemlendiricimizi de sürelim. Ve ardından yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılalım. Denenebilir bulduğum bir jiletli usturayı paylaştım sizlerle. Evet, sakal tıraşı da gerçekten güzel oldu. Ezan okundu. Evet dostlar. Yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılıyor. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Şöyle son bir kez daha görelim. Şöyle bir ustura. Kalın bedenli. Ele güzel oturan gayet hoş bir ustura.
Tıraş sonrası cildinizi nemlendirmeyi de unutmayın. Cilt tahrişleriniz çünkü hızlı iyileşir. Cildin nem dengesi önemlidir. Muhakkak kullanın. Evet dostlar, hoşça kalın.